Mümkün gəldi.
Ha bu arada bir şey diyeceğim. Oyun başladı ama impostor gelmeyince ben de üçüncü impostor olarak görev yapıyorum ya, sıkıntı yok.
Ali. Kaydı başlattım.
Ali, don't speak.
Kaydı başlattım. Sesim bağlı. Tamam. Hadi. Kim var? Kim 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 kim? Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yeddi, səkkiz, doqquz, on. Tamam, bundan çıxdıq. Bir, iki, üç, dört, beş. Tamamdır.
Nerede buldun?
Evet.
Ee, nerede bulduğumu söylememe gerek yok da e, ben direkt ben söyleyeyim.
Hı. Hı.
Ee, He- Hesenli Hesenli X aldı.
Kesti mi?
Evet, bildiğin çatır çutur kesti. Weapons'tan tam çıkıyordu. Ben geldim.
Tamam dur. Abi oy verme dur. Manyak. <laughs> Adam hemen hemen kanıyor ya.
Ters psikoloji de yapıyor olabilir oğlum, hemen bırakma.
Sen de savunacak mı kanka kendini?
Ya, savun- sav- Savunacak bir şey yok.
Abi çok güzel inandım.
İnandı abi.
Benim
Lan oğlum niye öyle diyorsun? Imposter'ı sattın kanka.
Abi,
Şöyle söyleyeyim. Bak şöyle söyleyeyim kanka.
Çok pis yakalandım.
Abi <laughs> Paturt diye yakalandı yani. Kill yere adam yere
Diğer imposter da Hasan İzmir olabilir, dikkat edin. Çok şü- şüpheli davrandı bana göre.
Ne alaka oğlum?
Hasan İzmir.
Kanka beraber kaldık, yok bir duruyorsun, görev yapmıyorsun, bir şey yapıyorsun yanında.
Vurun kendisini.
Abi adam bana bakmış ya.
Ondan korktum yani.
Tamam sus sus. Ee, Enes de olabilir.
Abi sen
Enes elektrik kesildiğinde yukarı çıktı.
Ben değilim
Açmadan.
Bir- Ne?
Ne?
Lan iç imposter heyecandan gitti lan.
Vallahi hatırlamıyorum.
Hello.
İç İç
Evet.
Abi mikrofonları kapatalım.
Nasıl bir dakika. Kapalı. Yanında. Nezih, Enes, Avcı, Nezih, yüz on iki.
Alsana bir. Bu ne lan?
Selamünaleyküm beyler.
Görevler bitmedi mi daha? Nasıl?
Kim?
Hakikaten ya ben otuz beş dakikadır boş boş dolanıyorum görevim.
Abi.
Benim de bitti abi.
Benim bir, bir tane ya var ya yok abi. <clears throat> Ya ben şunu söyleyeceğim direkt, imposter bence kim olduğunu söylesin bitsin bu.
Aynen. Uzatmayalım hiç.
Yok yok hayır. Oynasın.
Siz bilirsiniz. Ben görev falan göreve bakmak
Imposter niye adam almıyor?
Alamıyor.
Neyse geçin de.
Ver. Bana ver.
Skip ver.
Görev,
Bana ver diyor Ali. Ali nickin ne?
görevleri yapalım.
Değil. Nezih diyor.
yüz on iki.
Tamam yüz on ikiye verin abi.
Lan-
Kazanamaz yani.
Ver ver. yüz on ikiye ver ver.
Bana ver dedim ver.
Lan.
Ne oldu?
Nezih sen misin?
Abi imposter ne? Adam öldürüyor ne? Bir şey yapıyor. Olmaz.
Kanka çok Ben bilerek kaybediyorum.
Görevlerden alırız abi.
Bak bilerek kaybediyorum ve çok
Görevleri bitirin hadi ya. Hadi ya. Oğlum dağılın lan.
Benden biri çıktı görmeyeceğiz lan.
Görev olanları bitirsin.
Biri karaktersizliğin adını yazdı herhalde. Gene gene mi yapmıyor görev o?
Tüy var bu arada.
Impostor, impostor söyleyeceğim.
Söyle.
Hazır olun. Bilmiyorum ben de ama siz söyleyeceksiniz impostor'u.
Evet.
Ee, siz o kadar kişi şeyin üstündeyken, ventin oradayken abi o animasyonu görmediniz mi?
Hı.
Nine
Ben gördüm, hatta direkt security'ye yöneldim sonra. Çıkacak olan var mı diye kameraya baktım da.
Ben, ben elektriğe girdim, elektrikte kimse yoktu. Security'de de birisi duruyorsa Medbay'den çıkan birisini gördünüz mü?
Gördüm ben.
Turuncuyla.
Turuncu.
Turuncu doğru mu bu? Medbay'den mi çıktın?
Doğrudur abi. Verin bana.
<laughs> Adam bir saattir verin diyor zaten.
Ben bile sıkıldım. Ben bile sıkıldım anasını satayım. Vallahi sıkıldım.
Oğlum ne bu ya? Ne bu ya?
Abi nereye gitsem iki üç kişi.
Kanka görevler bitti.
Abi görevler bitti. Yapacak bir şey yok.
Tabii abi.
En başta diğer impostor
Baksana etrafta geziyoruz.
Ne ne imposter çıktı be.
Abi ben çıkıyorum ya.
Bir gusül al birader.
Abi ilk başta ben
Görevler bitti.